Davet var. Başında telli dua, yeşil pelerini, entarisi papatya dolu Hasan Dağı. Flamingoları ve sonsuzluk hissi veren beyazlığı ile Tuz Gölü. Ihlara, Antik Nora, Narlı Göl, Manastır Vadisi, Han, Hamam, Vuslat'ın sembolü köprülerde taşın sanata dönüştüğü, tarihin şimdiyle yaşadığı kadim şehir yapıyor bu daveti. Görene, bilene yahut onun dilini konuşana. Gecenin sessizliğinde Ulu Cami, belki de pervazlara konmuş güvercinleri, bir çocuğun gülüşü, bir yaşlının düşünceli hali. Bazı davetleri ancak sen duyarsın, hissedersin. İşte onun için zamanı durduran siz fotoğraf aşıklarını üç, dört ve beş Haziran'da gerçekleştirilecek olan birinci Ulusal Burası Aksaray Fotoğrafçılar Maratonu'na bekliyoruz. Gelin ve bu şehre ait bizim bilmediğimiz sırları da siz aşikar edin.